Scar'ın kazanmasına izin veremem. Kilio Vadisi'ni yok etmiş olabilir. Ama Aslan Kayalığı sakinlerini birbirlerine düşüremeyecek.
Neden kafana takıyorsun ki Kion? Eminim antiloplar fillerle iyi anlaşmaya başlamıştır.
Ben bundan o kadar da emin olmazdım. Sanırım antiloplar da onları kovmuş.
Ha, bu böyle devam edemez. Gidelim. Matembo! Matembo, antiloplarla aranızda ne olduysa bunu çözebilirim.
Sağ ol Kion ama biz istenmediğimiz bir yerde kalamayız.
Ve sanırım Aslan Kayalığı'nın hiçbir yerinde de istenmiyoruz.
Dalga mı geçiyorsunuz? Sırf lemurlar, zürafalar ve antiloplar sizi istemedi diye ne olacaktı ki yani söyleyin. Biliyor musunuz, o haklı olabilir.
Hala bir sürü başka yer var. Tıpkı zebraların otlakları gibi. Ya da...
Denediğin için sağ ol Kion ama ne yazık ki Zito haklı. Sürüme gerçek bir yuva lazım. Ve vaziyete göre Aslan Kayalığı'nı terk etmeliyiz.
Elveda Beşti.
Mutoto. Kion, şimdi ne yapacağız?
Geri döneceğim. Büyük baba Mufasa.
Evet Kion. İşte buradayım.
Büyük baba, onları hayal kırıklığına uğrattım. Scar Kilio Vadisi'ni ele geçirdi.
Ve bu kaybın omuzlarında bir yük oldu.
Elbette öyle oldu. Bütün görevim Aslan Kayalığı'nı korumaktı. Ve ben de bunu yapamadım.
Aslan Kayalığı yalnızca bir toprak parçası değildir. Peki ya Kilio Vadisi'ndeki fillere ne oldu?
Hepsi iyiler. Ama onlara yeni bir ev bulamadığım için Aslan Kayalığı'nı terk ediyorlar. Belki de bana güvenmemekte haklılar.
Diğer hayvanların ne düşündüğü senin kontrolün dışındadır. Ancak şüpheleri yüzünden sakın ha sen kendinden şüphe etme. Belki bir yenilgi yaşamış olabilirsin. Ama nasıl mücadele ettiğin de gerçekte en az zafer kazanmak kadar önemli bir şeydir.
Kion! Kion!
Ono, neler oluyor?
Bir yangın daha çıktı. Bu defa Indefu korusunda.
Bekle, yine mi Scar? Cance ve diğerleri nerede?
Bir bakayım. Hala Kilio Vadisi'ndeler ve birbirleriyle dövüşüyorlar.
En azından bu yeni yangın Scar'ın planlarından biri değil. Hadi gidip Indifu korusunu kurtaralım. Tamamdır. Beşti, Ono, siz ikiniz...
Aa, aslan koruyucular, aslan koruyucular. Lemurlarımı kurtarmak zorundasınız lütfen, lütfen, lütfen.
Hmm,
Ay, çok üzgünüm.
Endişelenme Laine. Onları kurtaracağız. Hadi gidelim.
Yardım edin. Yardım edin. Yok mu? İşaretlerimi takip edin ve zıplayın.
Sizi yakalayacağız, korkmayın.
Harika bir yakalayıcıyım.
Ha, ha, ay, al, al. Gördün mü? Bu işte harikayımdır. Tekrar yapalım mı?
Kayon, yangın yayılıyor. Onu ve ben yeterince hızlı söndüremiyoruz.
Evet öyle. Ne yazık ki Indifu korusunu da kaybedeceğiz.
Hayır, Aslan Kayalığı'nın bir yerini daha kaybetmeyeceğim. Yalnızca yardım gerekli. Devam edin çocuklar. Henüz vazgeçmeyin.
Ha, yaşasın! Yaşasın! Sağ olun aslan koruyucular. Teşekkür ederim.